Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde T sesini öğreneceğiz. T. Tavşan. T sesi başta. Tavşan. Tavuk. Başında T sesi var. Telefon. T sesi başta. Tatlı başında ve ortasında T sesi var. Et, et, at, at, it, it, ot, ot, ut, ut, T, T, Ta, ta, ti, ti, to, to, tu, tu, tel, tel, tak, tak, tim, tim, ton, ton, tut, tut, telli, telli, takla, takla, tilki, tilki, ton, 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 tut, kal, tutkal, talat, talat, T, N, K, teneke, Tekin, tekin, tulum, tulum, M, T, Mete, kilit, kilit, tut, kal, tutkal, toka, toka, meltem, meltem, Kutu, kutu. Takla, takla. Tut, ku, tutku. Umut, umut. Ata, ata. Atla, atla. Meltem, meltem. Toka, toka. Tak. Metin, metin. Kapıyı kilitle, kilitle. Talat, talat. Takla, takla. At. Utku, utku. Teneke, teneke. Tutma, tutma. Umut, umut. Topu tut. Tekin, tekin. Tut, kal, al. Bugünkü dersimiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.